Başakşehir'in e, lehine bir rakam çıkıyor ortaya. Değiştirelim sayfayı. Hücum performanslarına özellikle bakmayı istiyorum. Evet, şimdi geldi. Hocam ben ısrarla haftalardır bunu söylüyorum. Şu e, R C S rakip sahada topla buluşma verilerine. Bakın maçın en belirgin e, ofansif verisi bence bu. yirmi beş kez Başakşehir Trabzonspor ceza sahasında
Trabzonspor'un geçen seneki ortalamasını biliyor musun Ender?
topla buluşmuş. Bu Trabzonspor'un yaptığı işti.
Hayır biliyorum. Geçen seneki ortalama sayısını biliyor musun? Trabzonspor'un bu kalsın arkadaşlar bu veri.
Kalsın.
Bu sene on dörtlerde. Geçen sene ortalaması yirmi dört Trabzonspor'un. Rakip ceza sahası içinde yirmi dört defa topla buluşuyordu ortalama. Yani kalite ve üretkenlik eşdeğer on dört defa giriyor Trabzonspor bu sene ortalaması. Yalnız bu maç değil. Yani bu ne demek? Neredeyse e, geçen seneye göre yüzde kırk daha az. Yani yüzde ellilere bulunan bir ortalamayla rakip ceza sahası içinde hücum oyuncuları e, işte veya orta sahadan gelen, destek veren oyuncular topla buluşuyor. Bu Trabzonspor'un zaten pozisyona girememesini, üretken olamamasının en net verisi bu. Sen çok doğru söylüyorsun. Rakip ceza sahası içinde topla buluşma bir takımın hücum aksiyonlarını belirtir. Üretkenliğini, kalitesini.
Evet.
İşte Trabzonspor'un yani tesadüf değil bu kadar üretkenlikte sıkıntı yaşaması nedeni Ender.
Ve işte bizim hep vurguladığımız o kadar ofansif, bu arada Erman Hocam da Erman Toroğlu da geldi stüdyoya. O kadar e, geçtiğimiz yıllarda ofansif etkinliğinden, o geze, göze hoş gelen futbolundan bahsettiğimiz Trabzonspor'un da e, o bölgedeki e, eksik kalışının göstergesi biraz da bu veriler. on ikide altı isabetli şut bulmuş Trabzonspor, İstanbul Başakşehir on yedide altı. Şut pası da on üçe on yine e, Başakşehir'in lehine. E, tabii Ekuban, e, Nwakaeme bunlar çok önemli eksikler ama devre arasında Erman abiyle e, program yaparken hoca dedi ki sahaya on bir kişi çıkıyor, bir şekilde sizin doğru on biri bulmanız, sahaya da ideal on biri çıkartmanız lazım. Büyük takımlar bunun için büyük takımdır tarzı bir yorumda bulundu. Bu arada bizim dekor gitmek üzere. <laughs> Dekorun Jimmy Cip'le imtihanı. <laughs> Evet. Ee, ne dersiniz bu konuda?
Ya Ender şunu söyleyeyim. Şimdi Flavio oynamadı. Abdülkadir Parmak oynamadı.
Tabii Flavio da yok bir yandan.
Şimdi bak orta sahayı tutamıyorsun.
O da cezalı.
Hücumda da düşün Ekuban'la Veko.
Abdülkadir Parmak da çok kritik hoca.
Evet.
Evet, bu daha net belli oldu.
Şimdi şimdi hücumda da Nwakaeme ve Ekuban oynamıyor. Dört tane önemli oyuncun oynamıyor. Şimdi Başakşehir tam kadro geliyor. Şimdi bu dört tane önemli oyuncu oynamaman nedir? Senin orta sahayı tutamaman bir sıkıntı. Kontrol edemiyorsun, rakibe bırakıyorsun. Artı ne yapıyorsun? Hücumda işte rakip ceza sahası içinde topla buluşma ve hücum aksiyonlarını ve özellikle attığında Nwakaeme gibi bir oyuncuya seni dinlendiriyordu hücumda üçüncü bölgede. Şimdi bunlardan yoksun bir şekilde maça başlıyorsun.
Ama bunu anlatabilirsin bak. Yani işte dört tane oyuncu eksik. Yani ya bunları söyleyebilir bir teknik adam veya birileri dile getirebilir. Trabzonspor için daha büyük tehlikeyi sana söyleyeyim mi Ender ne? Trabzonspor ilk defa mağlup olmuyor.
Tabii ki.
Galip gelirsin, mağlup olursun ve ilk defa da mağlubiyet herhalde değil. Bundan sonra da olacak. Yani gayet de doğal. Ama daha büyük tehlike ne Trabzonspor'u bekleyen biliyor musun? Saygınlığını yitiriyor. Oyun saygınlığını saha içinde. Büyük takımları bekleyen en büyük tehlike budur. Eğer rakiplere karşı bir korku salamazsan,
Biz yenebiliriz bu takımı diyor değil mi rakip?
tabii.
Biz yenebiliriz.
Biz Trabzonspor'u diyor ki deplasmana gittiğimizde biz yenebiliriz artık diyor Trabzonspor'u. Yalnız bunu pandemi seyirciyle falan açıklayamazsın. Saha içindeki öyle bir görüntüsü var ki reaksiyon vermeyen, disiplinli olmayan, hücum organizasyonu, top ayağındayken, top rakipteyken hiçbir şekilde oyun kurgusu planı olmayan bir bordo mavililer saha içinde var. Newton'un özellikle e, yani sezon başından beri takım nasıl çalıştırdığını ben merak ediyorum. Bak bir takım yani top ayağındayken veya top rakipteyken planları olur, bir oyun oynar. Dersin ki ya savunması güçlü, hücumu kötü. Hücumu güçlü, savunması kötü. Trabzonspor için hiçbir şey söylemiyorsun bununla ilgili olumlu. Dersin ki ya bu takım hadi topa sahip oluyor, pas oyunu falan oynayamıyor. Fizik kalitesi çok iyi. Yani çok fazla saha içinde eforlu oyunlar oynuyor ve de rakibi hırpalıyor bu anlamda. Şimdi fizik kalitesi de iyi değil. Bir de geçtiğimiz sezonla devamlı, tabii az önce ben de söyledim ama Trabzonspor'u artık geçtiğimiz sezonla aynı olmayacağı net bir şekilde görülüyor. Demek ki geçen seneyle bu seneyi bir kere karşılaştırmamak gerekir. Bu da çıktı ortaya. Bu seneki bu oyuncularla ne çıkacak ortaya? Şimdi bu oyuncularla da ne oyunu çıkacak olan bu yeni bir iskelet var ortada. Şimdi geçen seneden çok fazla oyuncu da oynamıyor. Yeni bir iskelet, yeni bir gelen oyuncu topluluğu var. Bu oyuncularla ne oynayacak Trabzonspor? Nasıl bu yarışın içinde olacak? Diğer dört tane de az önce de söyledim eksik oyuncu geldikten sonra da ne fark yaratacak Trabzonspor saha içinde? Bu farkı yaratacak bu kadro yüzde yüz tabii ki yeterli değil. Ama antrenör kalitesiyle bunu, bu farkı, makası daha böyle daraltması gerekir. Şu anda antrenör kalitesi var mı? beşinci hafta bitmiş Trabzonspor'da, o da yok. Yani bir taktiksel bir yoğunluk, saha içinde disiplin, rakibi bir şekilde zorlayan.
Kadro. Kadro tercihleri o da yanlış. Bence hocam.
Onlar ayrı Mehmet.
Orada da var. Yani hocayı eleş ama hocayı eleştir mesela evet.
Ben onu demiyorum. Bir
Hocayı yani bazı noktalarda sen söylüyorsun hocam. Hocanın mesela hani gireni çıkanı, başlayan bitiren on bir ile alakalı derken mesela bakıyorsun. Orada birçok oyuncu var. Hani Yusuf Sarı hazır olmayabilir ama bence daha önce sokulması gereken oyuncular bir hamleyi bence daha önce yapabilirdi.
Mehmet, Mehmet bir hem cümlemi bitireyim hem de bu çok kolay.
Tabi bu benim görüşüm.
Bak şimdi bu çok kolay bir şey. Ya tam senin görüşün, sen de söylersin. Şimdi bu Yusuf oynamaz dersin, Hüseyin Türkmen oynamaz. Bu çok böyle çok kolaycılık olur. Futbol adamısın sen. Yani Ahmet'in yerine Mehmet'le oynamak değil. Trabzonspor esas saha içindeki oyunu tutarlı değil, güçlü değil. Bu Trabzonspor'un büyük takımlar için en büyük handikapı da bu saygınlığını yitirmesine neden olur. O zaman rakipler daha korkusuzca gelir. Oynar senle Trabzon'da üç puan alıp gider.
Yani Trabzonspor'un geçen geçtiğimiz sezonlarla kıyasladığında iyi oynaması, güçlü oyun oynaması en önemli saha içindeki rakibi paniğe sevk etmesiydi. Hafta içinde rakipler ne yapıyordu biliyor musun? Ya ipotek koyar. Büyük takımlar e, Anadolu takımlarında oynadığında işin gerçeği o güçlü oyunlarla bu Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzonspor'da şampiyon olduğu sezonlar veya kritik mesela o sezon oynadığı maçlarda çok kötü oynar bir bakarsın rakip panikler, kendi kalesine gol bile atar. Yani onun için Trabzonspor bir hafta önce maça ipotek koyamıyor. Büyük takımların özelliği saha içindeki tavrı, duruşu, oynamadan da saha içinde kötü oynadığı zaman bile rakibini paniğe alarak, baskı altına alarak galip gelmesiydi. Trabzonspor en önemli uzaklaştığı konu bu Ender.
Peki e, Erman Hocam, devre arasında dedik ki e, siz Trabzonspor'un <coughs> e, sahada ne yaptığı, ne oynadığı belli değil. Aşağı yukarı e, Reha Hocam da o minvalde bir girizgah yaptı. E, ama bu Trabzonspor takımı e, elbette eksikler var, giden oyuncular var, e, takımdan ayrılanlar var. Ama e, kendi son yıllarda oynadığı, geninde, genetiğinde olan özelliklerden uzaklaşmaya başlamış gibi gözüküyor. Ki dediniz ki siz Başakşehir ne oynadığını biliyor, akıllı oynuyor fakat Başakşehir'de henüz e, iyi durumda değil. Tam olarak e, bildiğimiz Başakşehir değil. Buna rağmen.
Maçı seyretmeyen tabii bu maç iki sıfır olunca vay arasına Başakşehir herhalde müthiş oynadı. Trabzon iki sıfır yenildi falan değil. Şimdi Trabzon'da eksik var güzel de. Diyelim ki Trabzon tam takım olmayanlar oynadı diyelim. Ben kabul etmiyorum ya.
Nwakaeme, Ekuban.
Yoksa yoktur.
Tabii.
Trabzon'un kaptanı kim?
Pereira.
Pereira. Sağ bekteki.
Kaptanı ben. Peki Trabzon'un sahadaki oyun kaptanı kim?
He.
Yok.
Bana bir söyleyin. Yani başı kesilmiş tavuk gibi oynuyorlar. Öyle derim ben. Kimin ne oynadığı belli değil. Kim toparlayacak saha içinde?
Oyun lideri kim?
Oyun lideri kim? Şimdi Trabzon'a bakıyorum. Ya kardeşim pres yapmaya kalkıyorlar. Ya iki kişiyle, üç kişiyle pres olur mu Süper Lig'de ya? Hani belki alt liglerde falan korkutursun adamı. Lan yaptığın takım Başakşehir takımı. Top tekniği yüksek oyuncular var. Biri oraya dalıyor, bir yan top. Biri oraya dalıyor, bir yan top, top orta sahada. Bütün toplar, Trabzon'un hücumlarındaki bütün toplar geri döndüğünde Başakşehirler aldılar. Ee, Başakşehir hücum ediyor. Dönen topların hepsini gene Başakşehirler aldılar.
E bir de bunun yanında ukalalığı kat. Buna kaleci dahil. Defans oyuncuları dahil. Onlarla Beckenbauer mısınız siz? Hani Beckenbauer'ı şimdiki nesil bilmez de Beckenbauer ayak dışı ayak içi idare eder. Ayak orta sahada üstten atıyor adamın. Atarsan böyle atarlar işte sana. Lan görmüyorsun arkanı.
İlk golde Baker'ın hatası.
Bireysel çok büyük hatalar var.
Görmüyorsun arkanı. Önce topu çıkar. Bir takım için en büyük tehlike hücuma çıkandır. Yani takımın içinde bakıyorum. Bugün oynadılar ama yarın diğer oyuncular da gelse çok fazla bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Teknik adam için de ben bu teknik adamı on maç bekleyemem. Ben bu teknik adam geçen sene yedekti.